Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugünlerde asgari ücretle ilgili birçok söylenti ortalarda dolaşıyor. Tamam, iktidar kanadı Sayın Erdoğan yılbaşında asgari ücrete bir ara zam yapılabilir, ben çalışanımı enflasyona mı ezdirmem demişti. Yine Sayın Akbaşoğlu mecliste yaptığı açıklamada asgari ücrete Temmuz'da zam yapılabilir demişti. Yine AK Parti sözcülerinden, AK Parti'ye yakın gazetecilerden Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılabilir sözleri gelmişti. Ama son olarak Çalışma Bakanlığı'ndan ve Sayın Erdoğan'dan Aralık ayında zam çalışmaları yapılacak, toplantılar yapılacak açıklamaları gelmişti. Ama bugünlerde mecliste kulislerden, AK Parti kulislerinden gelen haberlere göre, gelen bilgilere ve açıklamalara göre %99 ihtimalle Temmuz ayında asgari ücrete bir ara zam yapılacak arkadaşlar. Çünkü normal bir süreçte değiliz deniyor. AK Parti kulislerinde asgari ücrete zam konusunda iki farklı görüş varmış. Erdoğan'ın açıklamalarında olağanüstü gelişme vurgusu dikkat çekiliyor. Küresel ölçekte ekonomik dengelerin alt üst olduğunda fiyat artışlarının 2 yıl öncesine geri dönmesinin son derece güç olduğu işaret ediliyor. Tüm dünyada olduğu gibi tabii ki Türkiye'de de büyük bir enflasyon var. Bu da olağanüstü bir durum arkadaşlar. AK Parti'den gelen kulis bilgilerine göre Temmuz ayında asgari ücrete zammın kaçınılmaz olacağı görüşünde bulunuyor arkadaşlar. Biri diyebilir ki her şey eskisi gibi olsun. Hayır, dengeler değişti. Öyle olmayacak. Asgari ücret artışının üzerinden henüz 3 ay geçmişken biz şimdiden Temmuz'da zam olacak mı diye tartışıyoruz. Onun için Cumhurbaşkanımızın çizdiği çerçevede buna göre %99 olacak. Çünkü normal bir süreç değil bu açıklamaları kulislerden geliyor arkadaşlar. Asgari ücrete zammı savunanlar partiden uzaklaşıp kararsıza geçen seçmenin yeniden partiye kazandırılması için de alım gücünü arttıracak önlemlerin devreye sokulması gerektiğini vurguluyorlar arkadaşlar. Tabii ki bizce de öyle. Olası bir seçim öncesinde asgari ücretlinin, çalışanın alım gücünün artırılması gerekiyor. Bunun için de 2023 yılının Ocak ayı beklenmemeli. Bizce Temmuz ayında güzel bir ara zam yapılabilir ve yapılacaktır da arkadaşlar. Sizin beklentileriniz neler? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.